Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz.
Aleykümselam, hoş bulduk. Arkadaşlar bugün A yüz birdeki satılan en ucuz kabloları satın aldık. Onları test edeceğiz. Geçen haftaki videomuz çok beğenildi. Şarj aletlerini test etmiştik. Bu kez de en ucuz herkesin ulaşabileceği kabloları test edeceğiz.
Are you listening? Damn.
Geçen haftaki videomuza birkaç yorum geldi. İşte biz o kabloları nereden bulalım? Hani ulaşamayabiliriz. Çünkü her yere her zaman ulaşmak mümkün değil. Tamam, kargo ulaşsa bile. A yüz bir de Türkiye'nin birçok yerinde var. İlçelerde, küçük kasabalarda bile var. on iki lira tanesi, on bir doksan. İlk kablomuz micro U S B. Bununla başlayalım. Üstünde sadece uzunluğu yazıyor. yüz yirmi santim. Herhangi bir amper yok. Burada kablonun dayanıklılığından bahsediliyor. Normal bir plastik kablo.
Burada amaç kaç amper veriyor? Gerçekten üstünde yazanlar doğru mu? Bunu ölçmek.
Üstünde amper yazmıyor da
Biz bir amper olduğunu tahmin ediyoruz bu kablonun. Çünkü fiyatı bir amperlik bir fiyat.
şu an bir amper çekiyor.
Evet. Belki bunu herhangi bir telefoncudan da bu fiyata bulabilirsiniz. Ama her ilçede, beldede telefoncu yokmuş.
Yani tabii küçük ilçelerde özellikle yok. Yani ulaşmak zor. Aslında tabii abimin dediği gibi bu kablo birçok telefoncuda bu fiyata zaten bu özelliklerdeki bir kablo.
Aynen.
Şu an bir çekiyor yani.
Tamam, vaat ettiği şeyi veriyor. on iki doksana.
Aynen öyle.
on bir doksan mıydı? Ya benim niye on iki doksan kalmış aklımda?
on bir doksan. Ya şöyle bir durum var. Tamam, çok aşırı kaliteli değil fakat bu fiyata günü kurtarır.
Günü kurtarır.
Yani uzun ömürlü kullanımını bilemiyorum. Bir de bununla deneyeyim. Gerçekten doğru mu? Bence doğrudur da yine de. Evet, bir amper.
Evet. İki tane U S B tester cihazıyla bunu sağlamasını yaptı Semih.
bir amper çekiyor arkadaşlar. Şimdi ikinci kablomuz iPhone kablosu. Bu da zaten malzeme kaliteleri aynı.
Aynen.
Plastik.
Ona değinmiyoruz. Malzemeli işimiz yok burada. Şarj edip etmediği, o amperi verip vermediği ile alakalı bizim yaptığımız test. Yani şimdi arkadaşlar çıkacak, yok o fiyata kablo mu alınır? Telefonu bozar. Arkadaşım yolda velde kalmışsın.
Tamam bak işte abi telefon bozar. Al, takıyorum.
Aynen, on üç Pro'ya takıyoruz.
on bir Pro.
on bir Pro. on üç Pro içimden geçti. Bana on üç Pro mu alacaksın yoksa?
Yani bu telefon yaklaşık on yedi bin lira falan herhalde değil mi? on yedi.
O civarda.
on. Taktım.
Bakalım kaç amper? bir on beş.
bir amper çekiyor. Yani demek ki bu kablo da bir amperlik bir kablo. Ya da belki iki amperlik de olabilir. Benim telefonumun şu an ihtiyacı bir amper olduğu için bir amper çekiyor.
Aynen. Üstünde iPhone'da amper bilgisi yazmıyor.
Yazmıyor. Hemen bir sağlama için U S B tester'la da test edelim. Zaten bu kablolar benim bildiğim herhalde A yüz bir'de dört beş yıldır aynı şekilde satılıyor.
Hep aynı satılıyor. Ben de birkaç sene önce yine görmüştüm.
U S B tester'ı taktık. Bakın.
Aynı değerleri veriyor yaklaşık olarak. Tabi bunun Semih'in telefonun doluluk ya da boşluk oranıyla da ilgisi var.
Tabii benim telefonum şu an yüzde seksen dolulukta.
Ama bizim amacımız burada iki ya da üçü görmek değil. Amacımız bir amperi görebilmek.
Yani demek bir çekiyorsa zaten günü kurtarır abimin dediği gibi. Şimdi bir diğer kablomuz da en son olan Type Tip C Türkçesi Type-C diye geçiyor. Bunda şurada yalnız üç A yazıyor. Ben bundan üç amper olduğunu düşünüyorum.
Evet. Bunu alırken biz de o, o düşünceyle aldık. üç amper bekliyoruz bundan. Bu da mı on bir doksandı?
Bu da hepsi aynı on bir doksan.
Çok ucuz ya.
Ve burada şöyle bir şey var. U S B iki nokta sıfır uyumlu bağlantı da diyor. Yani hepsinde data özelliğinin de çalıştığını söylüyor.
Evet.
Onu da deneriz.
Yani deneriz, data olacak mı?
Bakalım bunu da takalım. Bunun biraz şur-, şuralarını renkli yapmışlar.
Hmm, mor.
Mor.
Malzemeden kaçmamışlar.
Evet. Ama üçü de aynı fiyat arkadaşlar.
Benim telefonumda hızlı şarj özelliği var bu arada. Şu an Semih iki amper bölümüne mi taktı?
Evet, ikiye taktım. bir kırk bir.
Evet, bir kırk beş çekiyor ikide.
Gayet başarılı. üç sıfıra taktım hızlı şarja. Zaten eğer hızlı şarj destekliyorsa burada yazacak. Bakın şöyle, bakın hızlı şarj.
Evet, şu an hızlı şarjdaydı yazıyor. Yazdı.
Demek ki gerçekten kablo üstündeki üçü veriyor abi.
Evet. Yani on bir doksan diye aslında ben ondan pek umudum yoktu. Fiyatı çok ucuz çünkü.
Evet, burada da aynı veriyor. Bu da dediğim gibi dolulukla alakalı. Şu an dolu olduğu için ne kadar boş olursa o kadar daha çok amper gücü çekiyor.
Evet.
Hemen bilgisayara bağlayayım mı?
Sonuç olarak ha, bilgisayarım bağlı. Bağlı.
Dur. Bilgisayara taktık. Bakın dosya aktarımı gördü.
Evet, data olarak da gördü.
Arkadaşlar bence fiyat, yani bu fiyata yani uygun
on bir doksan. Şu devirde bir de. Yani bir dolar bile değil. Öyle düşün.
değil. Yani günü kurtarır ama uzun kullanım testine bir şey diyemiyorum.
Tabii yani günü kurtarmak için düşünülebilir. Ben de o kadar hani onu test etmek, denemek lazım. Alan arkadaşlar varsa daha önceden yoruma yazsınlar.
Yoruma atabilirler.
Bu tür içerikleri sevdiğiniz anladığımız kadarıyla devamını istiyorsanız like, yorum bekliyoruz arkadaşlar.
Yani başka bir model isterseniz onu da deneyelim. Aslında bunları hediye etsek olurdu ama kargosu daha pahalıya gelir. <laughs>
Yani o ya arkadaşlar hediye ederiz de bunları biz hani Eskişehir'de olan varsa öyle verelim filan.
Yani
Yani kargoyla göndermek, bir kargo yirmi beş otuz lira şu an. Çok mantıksız.
evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.